Gitmeyecek miyiz? Neyi bekliyoruz daha?
Ranya'yı beklemeyecek miyiz?
Çalıştır şunu.
Kaçtılar. Çabuk çabuk.
Nereye kaçtılar? Nasıl kaçtılar? Çalıştır şunu. Çalıştır şunu. Allah kahretsin.
Anne, korkuyorum anne.
Korkma bir tanem. Korkma. Hadi Tahir. Hadi.
Batıyor. Gel paşam. Gel aslanım, gel yiğidim. Gel. Gel korkma. Gel bakalım. Gel bakalım. Ceylan konusunda bana kızgın mısın?
Önce biraz kızdım. Ama şimdi bir önemi yok. Hem
Hem
aklımda bir sürü soru var. Şimdi sırası değil, sonra konuşuruz. Sadece ben çok mutluyum. İnanamıyorum.
bir an önce inansan iyi edersin. Yapacak çok şeyimiz var. Zaman kıymetli.
Anneciğim, sen Ceylan'ın kardeşim olduğunu birine söyledin mi?
Yo.
Tamam, sakın söyleme, olur mu?
Niye?
Ay ışığında uluyan kurt. Çünkü bu bizim aramızda bir sır.
Ayşe'nin uğurlayan kurusu sır saklamayabilir ve hiç kimseye de söylemez.
Aferin. Tahir, ayağın kanıyor.
Öyle mi?
Görmüyor musun?
Eyvallah kanaat.
Kurşun yarası mı devrem?
Yok devrem, yara başka yerde. Bu sıyırdı geçti.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Cümlemize.
Aga bir şey diyeceğim ya. Ben sizin konuştuklarınızdan hiçbir şey anlamıyorum ha. Vallahi bak.
Daha bir yıl bu denize girmesek olur ha.
Hayır abi. Ne oldu ne bitti hiçbir şey anlamadık. Bize bir anlatın da.
Şimdi yaralıyım, sonra konuşalım.
Tahir. Şimdilik bir şey söyleme sen.
Sebep?
Ben sana sonra anlatırım.
Ulan hep bir bahane.
Ya Tahir, bahane falan değil, sonra anlatırım dedim işte.